Selamlar dostlarım, Roblox yakında açılabilir. Bunu nereden bildiğimi düşünüyorsanız birazdan size Roblox'tan gelen mesajı göstereceğim. Kimse asla açılmayacak deyip Roblox'u terk edip gidiyor. Kimisi de açılacak deyip hiçbir kanıt göstermiyor dostlarım. Ama bugün size asıl doğruları göstereceğim. Biliyorsunuz ki çok sevdiğimiz oyunumuz birdenbire yok olup gitti ve kimse buna engel olamadı bile. Bakanlıktan gelen açıklamaya göre Roblox'un cinsel içerikler barındırdığını, çocuklara kötü örnek olduğundan bahsediyorlar. Fakat Roblox oldukça güvenli ve eğlenceli bir oyun. Birkaç kötü niyetli insanların yapmaya çalıştığı kötü ortamlarda bulunmak hem bayağı zor hem de Roblox buna asla izin vermez bile. Yine de o kişilerden dolayı oyunun yasaklanması bizi gerçekten üzdü. Şimdi Roblox'un bana geri cevap olarak yazdığı yazıya bakalım. Yazıda kısacası Roblox'un ülkelerin yasalarına saygılı olduklarını ve onları önemsediklerinden bahsediyor. Yetkili yerlerle iletişime geçip bunu en yakın zamanda çözmeye çalışıyorlar. Roblox en uygun adımları atmaya hazır olduğu için umarım en yakın zamanda açılacak gibi duruyor. Dostlarım, Roblox'u her zaman savunacağım. Çünkü onu çok seviyoruz. Başkaları gibi bırakıp gitmeyeceğim. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu mesaja göre Roblox açılacak mı? Yoksa böyle kalmaya devam mı edecek? Bunu yorumlarda bana söyleyin. Bu videonun daha çok kişiye ulaşması için like atmayı ve abone olmayı unutmayın dostlarım. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere.